İlk fiyat performans kaydında toplumun daha iyi ilerlemesi için nasıl bazı kişilerden vazgeçmemiz gerektiğini anlatmıştım. Onun konusu insanlardı, bu kaydın konusu da hayvanlar olacak. Ülkede her konuda ifrat ve tefritiz. Gerçekten hiçbir konuda orta yolu bulabilen, konuya denge katan kimse yok. Sürekli iki aşırı ucun birbirine olan nefretini izliyoruz. Bu kaydı yapmam için beni zorlayan kişiler Twitter hayvanseverleri oldu. Bazı kişiler ne yazık ki hayvanseverliği bir fetiş haline getirdi ve varoluşlarını buna bağlar oldu. Hayatlarındaki boşlukları sadece hayvanlarla doldurabiliyorlar ve bunun bir sorun olduğunun farkında da değiller. Her sorun yaşadıklarında daha da sıkı bağlanıyorlar hayvanlara. Ne zaman Twitter'a görsem önüme şu tarz postlar düşüyor. Bir yerde yaralı kedi veya köpek bulunmuş ve tedavi edilmiş. Bunun için de para isteniyor. Ama ne yara öyle böyle bir yara ne de tedavi masrafı öyle böyle bir tedavi masrafı. Geçen resmen beyninde tümör olan bir kedi videosu gördüm ve kedinin resmen beyni görünüyor artık. Kafasını kesip almak zorunda kalmışlar. Kedi topallayarak falan yürüyor. Hani kurtarmanın artık iyilik değil de cana işkence olduğu noktalardan bahsediyorum. Ve bunu insanlar gerçekten bir gurur tablosu gibi paylaşıyorlar. Öncelikle bunun ne kadar hastalıklı bir durum olduğunun toplum olarak farkına varmamız lazım. Aynı şekilde Twitter gibi mecraların da bunu anlıyor olması lazım. Bu tarz beyni görülen paramparça olmuş hayvan resimleri nasıl sansürlenmiyor anlamış değilim. Bunu paylaşanlar da nasıl psikopatlar onları ayrıca anlamış değilim. Bak görüyor musun? Beyni patlamış. Sinapslarına kadar görünüyor. Ama yaşatacağız bunu. Kurtaracağız. Ve sen de para vereceksin. Eleştirirsen de seni hayvan düşmanı ilan edeceğiz. Bu sözü çok tekrarladım ama Türk insanından bahsediyorsak ne yazık ki mecburum. Her şey zıttıyla kaimdir. Bu insanlar da farkında değiller ama nasıl ki durduk yere bulunduğu yerdeki hayvanı ezen, zehirleyen insanlar psikopatsa kendilerinde de aynı oranda psikopatlık var. Hem o görüntüleri herkes görmek zorunda olmamasına rağmen orada burada paylaşmaları yüzünden psikopatlar, hem de kendi duygularından başka kimseyi düşünmedikleri için inanılmaz da benciller. Bu insanların bu kadar hayvan düşkünü olmasının sebebi insan sevmemeleri. Bunda kısmen haklılar. Ancak tıpkı her tembel insanın kendini dahi zannetmesi gibi her insandan nefret eden de kendi çok iyi bir halt olduğu için nefret etmiyor. Hiçbir konuda dikiş tutturamamış insanların huysuzluklarını sürekli başkalarına atfetmesi ve göremedikleri sevgiyi hayvan mıncıklayarak elde etmeye çalışması zarardan başka bir şey değil. Bu insanlar mahallesinde milletin ne giydiğine karışan her yaşlı bunak gördüklerinde artı bir kedi, her ekonomi iyi kardeşim çıkar telefonunu göster diyen enine çizgili dayılar için de artı bir köpek sahiplenerek hayatlarını ve dünyayı güzelleştirdiklerini düşünüyorlar. Halbuki yatırımlarını gözü bir yere pörtlemiş, bağırsakları bir yere fırlamış hayvanları Lego gibi birleştirmeye çalışmak yerine insanlara yapsalar böyle olmayacak. Ben de hayvan severim. En nihayetinde doksanlarda büyümüş biri olarak biz de pazardan civciv alıp baktık. Biz de muhabbet kuşu besledik. Biz de kedi alıp besledik. Hatta babam bazen balkona minik tuzaklar kurup serçe yakalardı. Biz çocukken bizlere sevdirir, işte yemek su falan verip geri salardı. Baya hayvan yakalayıp yedirip içirip doğaya bırakıyorduk. Ama ben bile bir hayvanın canı için yirmi bin lira Harcanmasını kesinlikle saçmalık olarak buluyorum. Hadi kendi hayvanı olsa yine okey ama sokaktaki bir hayvan için harcanmasının en ufak bir mantığı ve faydası yok. Sadece vicdan rahatlatma, sadece sosyal medyada paylaşarak kendini pazarlama. Başka bir şey değil. Ben de evimin hemen karşısındaki çitlenbik ağacında duran bir serçeyi on tane bizim zamanımızda kuyruklar vardı diyen bunaklara değişmem. Önünde bin lira var, bununla üç tane beyni akmış kişiye baston mu alalım yoksa serçelere yem mi alalım deseler yem alalım derim. Pıt pıt zıplaya zıplaya yesinler. Bu arada serçelerin de neden bu kadar tatlı olduğunu tartışmak istiyorum. Yani neden yürümüyorlar ve zıplıyorlar ve neden zıplamaları bu kadar tatlı? Yani kanguru da zıplıyor ama o kadar tatlı değil. Hiç büyümüyorlar, bir de hep aynılar yani. İlginç. Neyse, ancak böyle bir yere varamayız. Peki İlker Canikligil'in meşhur sorusuna gelecek olursak, peki ne yapalım? Aslında yapacağımız şeyler basit. Bir sürü değer üretecek zekada ihtiyaç sahibi insan var. Bizim en başta bu insanlara sahip çıkmamız gerekiyor. Eğer arta kalan bir paramız varsa bu insanlar üzerine harcamamız gerekiyor. Genelde bu tarz konularda aklıma sadece Darüşşafaka geliyor ama başka iyi vakıflar varsa ne bileyim TEGEV'dir, Saylan Vakfı'dır, bunları da destekleyerek kaliteli insan yetiştirmemiz gerekiyor. Birileri pencerelerine duvar ördüğü kapalı kapılar ardında kendilerine minik yobazlar üretirken, kendilerinden olmayanların kafasını kesecek ufak müritler yetiştirirken bizim eğitimli zannettiğimiz, kültürlü zannettiğimiz kişiler on bin lirayı yirmi bin lirayı bir tane kediye gömüyor. Aferin. Ondan sonra da direne direne kazanacağız dersiniz. Oy kabinlerine de o kedilerle girin. Oralardan selfiler atın da like falan kazanırsınız. Çünkü belli ki sizin için hayat bu. Sevin veya sevmeyin, çevrenizi sadece insan kurtararak ve iyi insan yetiştirerek değiştirebilirsiniz. Hadi her şeyi geçtim. İnsanlıktan tamamen ümidinizi kestiniz. Genç, yaşlı, öğrenci, ev hanımı hepsinin canı cehenneme dediniz. Yine de hayvanlar, ille de hayvanlar dediniz. Ulan bari paranızı o konuda iyi kullanın. Bir tane kediyi yirmi bin liraya kurtarmak yerine beş on kediye barınak yaparsın. Onlarca kediye mama alırsın. Ama yok. Bu insanlar için hayat Twitter postlarından ibaret. Gördükleri her sorunu çözmeleri lazım. Acı görmeye asla dayanamıyorlar ve böyle bir post gördüklerinde ellerinde ne varsa vermek zorunda hissediyorlar. Yine bu sokak köpekleri konusunda da toplum birbirine girdi. Biri diğerine hayvan düşmanı diyor, diğeri karşısındakine ite tapar diyor. Resmen bir sürü çoluk çocuk topluluğunun içinde yaşıyoruz. Kimse asla iki tarafı da memnun edecek bir middle ground, bir ortak alan bulma peşinde değil. Buna getirilecek yegane çözüm tüm sokak hayvanlarının belirlenmesi ve kimliklenmesi. Evet, biraz zaman alacak ama mecburuz. Ve bölge başına bir sayı belirlenmesi. Bunun bir standardının konması. Atıyorum mahalle başına bir köpek veya bin kişi başına bir köpek gibi. Ve bunların da sorumluları olacak. Atıyorum mahallenin köpeği varsa o zaman muhtarlıktır.
Bölgedeki herhangi bir devlet dairesidir. Oradaki okuldur, üniversitedir, camidir, belki de kafedir. Böyle yerlere bağlı olmaları gerek. Üniversiteler veterinerlik bölümleri olması açısından ayrıca faydalı olacaktır. Hem aynı zamanda veterinerler için de hani eğitim alanı olmuş olacak. Bu hayvanlardan sorumlu olmaları gerekiyor. Öyle bir sürü hayvanın başıboş, aşısız bir şekilde gezmesi uygun değil. Hepsini öldürmeden veya toplatmadan da bir çözüm bulmak mümkün. Tabii ki çoğunluğunu kısırlaştırmak esasıyla. Ancak bizim halkımız çözüm üretmek yerine birbirine küfretme derdinde. Karşısındakinin açığını bulup kendisini daha zeki göstermek derdinde.